Arkadaşlar, bugün sizinle yumurta simülatörü oynuyoruz. Bu oyunun amacının ne olduğunu tam olarak bilmesem de muhtemelen para toplayıp ya da yiyip dünyadaki en yakışıklı yumurta olmaya çalışıyoruz. Bir roleplay oyunu galiba bu. Burada bir egg, normalde 2G ile yazılıyor diye hatırlıyorum. Burada ama 1G ile yazmışlar. Zaten oyunun adı da 1G ile yazılıyor. Egg. Bir yumurtanın anatomisi nasılmış bakalım. Şey, bu şu dıştaki şey, bu shell neydi ya? Ha, kabuk. Easy crack, çabuk kırılıyor diyor. Eye vision diyor. Yani güzel görmek için göz. Konuşmak için ama speak yazmışlar. Speak değil. Legs for move yazmışlar. Burada bones NA, yani hiç kemiği yokmuş. Void aha diyor. Evet, korkutucu. Yani burada kırmızılar daha mı fazla para veriyor, hiçbir fikrim yok. Evet. Aha. Oha, adamın şapkasına bakın. O adamın bir tane şapkası var. Adam gökyüzüne kadar uzanıyor. Çok değişik şapkaydı. Marul alın. 1 dolar hepsi. Lütfen. Borcumuz var. Bip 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 marul. Ay, İngilizceyi hiç iyi çeviremiyorum. Özür dilerim. Burada bu ortadaki yeşil yere size en son göstereceğim. Çünkü en güzel yer orası. Şimdi buraya giriyoruz. Ya da burayı nasıl bulacağınızı göstereceğim ilk. Buraya girelim be. Sonra nasıl bulacağımızı göstereceğim size bu bölümde. Evet, burası gördüğünüz gibi değişik bir mağara burası. Aşağıda lavlar var. Bu arada lava değince ölmüyorsunuz bu oyunda. Neden bilmiyorum. Sonra arkadaşınız lavın üstünden geçerse zıplayıp korkutabilirsiniz diyor muhtemelen. Değişik. Evet, arkada değişik değişik yerler var. Kolonlar var.
Sonra başka ne var? Burada başka hiçbir şey yok. Aşağıda lav var mesela. Değişik yani. Aşağı acaba düşsek ne olur? Ben ölmediğimizi hatırlıyorum da ben bir atlamak istiyorum. Cuppa! Yani ölmüyorsunuz arkadaşlar. Zıplayıp korkutabilirsiniz arkadaşınızı. Lavdan kurtulmanın bir yolunu bulabilir miyim acaba? Aşırı az zeki olduğumda bulamam ama neyse. Bulamadım, evet. Yeniden doğmaya basıyoruz mecburen. Yap. Ve bir daha bir yerdeyiz. Bu arada arkamdaki Holy Bribe Bible diye bir şey kitap var. Onun bir tane kedi var böyle çıkmış. Değişik bir tip. Arkasında ne yazıyor? Like Jesus Tanrı'yı sev diyor. Came down to the Galilees has John Table. Cheeseburger'den bahsediyor galiba. Ne? Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Eğer arkadaşlar burada portalınız yoksa, açık değilse, zaten açık olmaması gerekiyor ilk başta. Size yapmanız gereken şeyleri söyleyeceğim bunu bulmak için. Video uzasın diye de yapıyorum zaten. Ben bir karakterimin malzemesini değiştirmek istiyorum. Bilmiyorsam bilmiyorsam. Evet, daha güzel gözüküyorum artık. Arkadaşlar çok yakışıklı bir yumurtayım değil mi? Ben bunu normalde siyah yapacaktım. Benim karakter çöp adam siyah. Ama siyah yumurta çürük falan sanarlar. Güzellik yarışmasında elerler beni diye siyah yapmak istemiyorum. Hem arkamdaki trail de mavi olduğu için bence mavi güzel. Ayrıca size başka bir portal daha göstereceğim burada. Ama ilk önce ben şuraya bir gitmek istiyorum. Bu adaya. Her gün orada her dakika orada para arkada para spawn oluyor da arkadaşlar az önceki hareketi gördünüz mü? Bu yumurta değil artık bu. Bu değişik bir şey. Yumurtanın böyle hareketi olur mu? Bu arada kırmızılar size daha fazla para veriyor. Şimdi ben buraya atladığımda, evet, gördüğünüz gibi değişik bir yerdeyim. Burada bir tane ahtapot var. Bunu diğer bölümde göstereceğim. Şimdi yapmanız gereken oraya gitmek için Burada kaktüs değil bunlar, mercan bu arada. Deyince canınızı acıtmıyor. Merak etmeyin. Evet, gördüğünüz gibi gizli bölgemiz burada. Orada bir tane balık gibi bir şey var. Ben onu göstereceğim. Burada size değişik değişik şeyler göstermek istiyorum. Burada var çünkü. Diyoruz. Denizin altında tabii ki boğulmayacağız. Yumurtayız. Ben az önce sorguluyorum. Niye boğulmuyorum? Yumurtayım çünkü. Evet, gördüğünüz gibi buradan yeni bir şey alıyorsunuz. Bakalım envanterimde var mı? Evet, gördüğünüz gibi envanterimde şu an tatlı bir tane mürekkep balığım var arkadaşlar. Şirin bir ne köpek balığı ya, mürekkep balığı. Neredeydi o balık? Heh, ileride bir balık vardı. Onu nasıl alacağınızı gösterecektim de onu alamıyorum ben. Siz kendiniz bulabilirsiniz. İnşallah bulursunuz. Çünkü ya zaten direkt mağazadan da alabiliyorsunuz. Dükkandan gidiyorsunuz. Buradan evcil hayvanlar. Buradan satın alabiliyorsunuz bunu. Ben kendime başka bir pet daha almak istersem buradan alabiliyorum. Burada 1 milyona tipsiz bir tane adam var. Bir de galiba doğru düşünüyorsam bunlar mesela bu kedi niye bu kediden daha pahalı diye düşünüyorsanız burada bir tane işaret var görüyorsanız o işarette galiba renk değiştirebiliyor gibi bir şey. Ben kovboy almıştım. Bunu açmayacağım ama. Ben şimdi alayım ben. Şu denizdeyim ya, balık takayım. Ha, ne güzel balığımız var. Oradaki balık şu an benim burada. Evet. Gördüğünüz gibi bir balık. Balilili. Atlıyoruz. Balık da zıplıyor. Oy! Zıplamıyor, o da yüzüyor. Abi bu oyunun mekanikleri çok güzel ya. Bu oyunu kim yaptıysa gerçekten çok güzel yapmış. Balık sen de topla ya, bir işe yara bari. Sen niye toplamıyorsun lan? Aha, kaz gibi kovalayınca kaçıyor. Ben gidince o kovalıyor. Oyunun yapımcısı kazın texture'ını yanlışlıkla balıkla değiştirmiş galiba. Neyse, ben boş yapmayıp ilerlemek istiyorum. Burada o kadar fazla da şey... Portalı nasıl açacağınızı gösterecektim de. Aşağı insem mi? Tabii ki ineceğim. Ben yumurtayım. Balık daha hızlı gidiyor bakın. Bize yetişmek için. Uy.
Galiba biraz ileri gidiyoruz. Doğru bilmiyorum. Yanlış bilmiyorsam. Ha evet, ileri gidiyoruz. Gördüğünüz gibi oradaki mor portal. Eğer o portal açık değilse içinden geçiyorsunuz ve açılıyor. Sonra bir daha içinden geçtiğinizde ana ekrana dönmüş oluyorsunuz. Oradan bir daha o portala buraya gelmeden, yürümeden sonsuza dek geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben diğer profilimde gösterirdim de o kadar işsiz değilim yani. Neyse. Gördüğünüz gibi burada mor yumurta portalı var. İçinden geçtiğimizde, evet. Ve bütün portalları açtığım için burada yeniden oyuna ilk girenlerde hiçbiri açık olmayacak. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım gerçekten beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atın arkadaşlar. Arkadaşlarım sonra benimle dalga geçiyor. E, eğer yumurta simülatörünü sevdiyseniz daha sonra bir daha çekebilirim. Çekeceğim de zaten, sizin yorumlarınıza bağlı değil. Kesinlikle çekeceğim. Eğer bu balığı sevdiyseniz yoruma tipsiz balık yazmayı unutmayınız. Bu arada söyleyecek bir şey bulamadım. Hadi bay bay.